Merhaba arkadaşlar, Triton TV'ye hoş geldiniz, ben Ali.
Ben Kenan. Merhaba arkadaşlar.
Güzel bir Eylül ayı Kenan. Ne diyorsun?
Güzel, yavaş yavaş havalar serinlemeye başladı.
Hı.
Bakalım işte kış da gelecek.
İnşallah, inşallah. Ama biz tabii hala uzaya gidemedik.
Yani tek sıkıntımız işte gideceğiz.
Ben gidiyorum tek başıma. Hadi görüşürüz.
Az kaldı. O, uzaya mı?
Ha.
Bak bir süre sonra işte oksijen yetmezliği.
Yere çakılma diyorsun.
Ne bileyim katmanlarda.
Aynen, aynen, aynen. Sen oksijen tüplerimizi doldurdun mu?
Daha doldurmadım. Bu bölümümüzde dolduracağım onları.
Aynen.
Daha önceki bölümlerde malum hazırlıkları yapmıştık. Kolektör olsun, kompresör olsun.
Kesinlikle. Gel bir uyuyalım abi, uyuyalım.
Şimdi onları uyuyalım mı? Aynen bir gündüz olsun.
Uyuyalım. Gündüz olsun.
Akşam ister istemez insanı geriyor ya. Böyle bir yaratık gelir mi? Bir şey mi olur?
Ne demiş atalarımız?
Neydi? Akşamın hayrından sabahın şerri.
Gecenin hayrından sabah yok.
Yok işte.
Sabahın şerri. Aynen, doğru doğru. Tamam, doğru doğru.
Aynen yani. Ya zaman aralıklarına bir 2-3 saat fark var o kadar.
Aynen. Ben de şu seedleri yapıyordum. Certus toplamıştık. Şimdi benden ister ki kaç tane var? Şundan bir kere bir 16 tane alacağım. Bu 16 taneyi Pulverizer'dan geçireceğim.
Güzel. Ben de makinaları bağlamak için oksijen pipe yapacağım biraz.
Onlar devam etsin.
Daha önceki yaptıklarım bitmiş.
Flux var mı bende ya? Bitmiş mi?
Hı?
Bir tane mi var Flux? İki tane de bunun dust'ı var. Şimdi bunun formülü neydi? Recipe. Yok. Kitap. Nerede kitabım? Ha. 20 tane istiyor. Recipe. Evet. 10 tane bunun tozundan lazım. Bir tanesi 3 oluyor. 7 tane daha lazım. Dolayısıyla 4 tane şarj etmem lazım. Bilmem ne. Aynen.
Bu arada şeyleri bağladım ben. Oksijen pipe'la. Kolektör ve kompresörü.
Başladı mı yukarı? Aynen.
Şimdi bir bakıyorum içine doğru.
Aynen yukarıda olmuş abi.
Evet. Şimdi daha önceden yaptığımız tüpler vardı arkadaşlar biliyorsunuz. Light oksijen ve medium oksijen olarak. Şimdi birini bir deneyeyim bakalım. Üst taraf şu an dolmaya başladı. Evet. Aktif gösterdi şu an statüyü.
5.
Bakıyorum. Oksijen remaining diye artıyor şu anda. Kaça kadar alacak acaba?
Rengi ne tüpün?
Yeşil.
Yeşiller abi 900'lük.
900 gayet güzel. Şu an 700'lerdeyiz.
Turuncular 1800'lük. Bir de onun kırmızısı var, evet.
Bir de kırmızı var herhalde. 2700'lük gibi.
Aynen 2700'lük.
<laughs> O kafada. Şimdi yeşil doldu zaten.
Tamam.
Medium'u da dolduruyor muyuz?
Şimdi ben şunu.
Evet, o da dolmaya başladı. Gayet güzel. Bir deftere bakayım. Tamam mı? Evet. Evet, gayet güzel. Bu görevin sonunda bize 10 tane daha oksijen pipe verecek.
Hmm.
Bir de oak leaves verecek.
Oak Leaf. Normalde işte Oak Leaf aslında şey.
Şimdi oak leaves'in...
Mesela uzaya falan gittiğimizde oksijen doldurmak için yaprakları kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Çünkü orada ağaç yetişmiyormuş Kenan.
Anladım. Doğru.
Ben hep gittim geldim.
Araştırıyorlar. Nedir ne değildir diye ama.
Biliyor musun, bilgi vermiş olayım. İlk patates yetiştirilmiş abi uzayda.
Vay.
Hmm.
Yetişmiş ama değil mi? Yani bildiğimiz.
Yetişmiş tabii canım ya. Çok güzel kızartması olmuş onun ya.
Vay. Kızartma.
Yemişler ya. Şimdi sen, sen ve sen.
Şöyle bakıyorum. Görevimiz tamam arkadaşlar. Şöyle gideyim bir üstümü boşaltayım.
Heh, Flix'lerim oldu. Bunların da 7 tanesini. Şu 5 tık tık. Şimdi bunların seedlerini yapacağım. Sonra şu Power Zamazingos'uyla bunları ben bir büyüteceğim.
O benden bir tane heavy tank istedi şu anda. Tam şeyin üstüne.
Kırmızı.
Aynen kırmızı.
Abi yün bol. Kırmızı içinde poppy lazım biliyorsun. Çiçek, kırmızı çiçek.
Kırmızı çiçeğimiz galiba var gibi hatırlıyorum ama.
Abi olmasa bile her yer kırmızı çiçek.
Aynen.
Bir de sarı çiçek var.
<laughs> O da çok. O da çok.
Ha, o da çiçek. Soruyorsun.
Nedir? İki tane var, iki tane var. Tamam. Boşundan yapalım.
Şunu bir tamir edeyim. Kum bitmiş yine.
Compressed iron.
Adam resmen her şeyi kompresliyor ya.
Hakikaten doyamadım.
Doyamadı. Komprese doyamadı adam. Hatta gelmişken şunu da bir tamir edeyim.
Şurada bir tane varmış. Güzel, burada bir tane tinim de var. Gerçi benden 3 tane istiyor ama. Değil mi? Evet. <laughs>
Köylüler böyle aynen.
<laughs> Şöyle gideyim biraz.
Aynen. Bu şeyi bana jetpack yapman güzel oldu ya. Ben kendim takılıyorum valla. Dünya.
Aman tanrım. Tin bitti. Ama dökmüştük tabii ki.
Tabii. Sandıkta vardır abi.
Bakıyorum. O gayet güzel. 42 tane var.
Oh my god. Şimdi sand ve şunu koyduk. 32 tane bu. 20 tane de bu mu? Aynen.
Gayet güzel. 3 tane.
Şimdi bunları büyütmemi isterse benden. Sence ister mi?
Vallahi genelde öyle şeyler yapıyor.
Yaptı ne yazık ki.
Yaptı.
Şimdi bunun pipe'ını sökmüştüm ben. Elektrik yiyor diye.
Bu tamam.
Tekrar bağlı. Gerçi artık Growth Accelerator var. Bununla hızlı olması lazım bu işin. Sen git. Sen git desem aynen. Orada siz bir büyüyün bakalım. Ben bakayım başka ne görevi var. Ama şu anda zaten burada tıkandım. Bunların büyümesini bekleyecek. Şurada ne var? Growth Crystal. Abi ben şunları şeye çevirsem mi ya? Crafting terminali. İleride görev gelir diye temizlemedim. Yani yapmadım. Benden terminal istedi çünkü.
Vallahi fark etmez abi, nasıl istersen. Ya malzememiz var şu an için ama.
Malzemede sıkıntı yok da. Ben çevireyim ya bunu. Bir tanesini çevireyim, en azından artık işlevselliğe başlasın. 2, 3, 4. Şu sandleri de koyayım.
Bizim üst kompreste durum nedir? O gayet güzel.
Şimdi şu crafting table. Bu nasıl yapılıyordu? Me crafting terminal için. Evet. Calculation processor gerekiyor. O yüzden bana bu seedleri yaptırdı zaten. Ya akıllı ya.
Evet, görevlerde öyle bir şey var. Aynen, bir merdiven kafası gidiyor ama
Aynen. Logic mantığı var kesinlikle. Şunu da yapayım. Seedler büyüye dursun.
ben bir şu seedlerin içinde var mıydı bizim kırmızı çiçek? Umarım envanterimde olduğunda nasıl olsa bol diye atmamışımdır. <laughs> Öyle bir şeyden.
Ne lazım?
Şey, kırmızı çiçek galiba atmışım. Ben şu çevreden bir kırmızı çiçek bulayım. <laughs>
Bul gel bakalım. Dur bakayım. Ben şeye bir ışınlanayım hemen. Şurada koyun kısmında görmüştüm. Bir bakayım hemen. Silmiş miyim onu? Silmemişim. Bunlar ayçiçek. Abo. Buldum abi ben.
Buldun mu?
Aynen.
Ben de şöyle bir bakıyorum. Burada yok gerçi. Gerçi.
Creeper mı lan o?
Aman.
Lan gir suyun içinde patla. Aynen. Eşşoğlu eşek. Geleyim mi?
Gel gel.
Kaç tane lazım sana?
Bir tane yeterli muhtemelen. Onu bir tane koyunca zaten şeyini veriyor. Ne derler? Çekirdeğini veriyor. Onunla wool'u birleştirince olacak diye tahmin ediyorum.
Geldim. Neredesin?
Ha gerçi dur. 3 tane wool istiyor ama.
Al.
Dur bakalım.
Al.
Neredesin? Hop. Geldim.
Daha 8 tane yapıyor. Ben bir taneyle yetinmem biliyorsun Kenan.
Ha gayet iyi. Şöyle bir bakıyorum. Nedir ne değildir. Aa çok iyi.
Aynen. Bu arada hempler olmuş. Ben bunları çoğaltayım yine. Resmen hemp çoğaltıyorum burada. Şunu kestim. Şunu da kestim.
Hemp ama endüstriyel. O da var ya.
Aynen. Biz bunu başka bir modda da yapmıştık ya. Hangi modda hatırlamıyorum ama. Tabii endüstriyel. Çok önemli.
Şöyle. Tabii bu önemli. Gayet güzel. Heavy tankımız birazdan hazır olacak. Bakayım şeyler pişmiş mi?
Bunlar olmuş herhalde.
Oh. Burada. Aynen gayet güzel.
Aynen olmuş abi. Bunlar olduysa bu görev de tamam. Oh! Expanding Me System. Me Controller istiyor benden 2 tane. Bunun için ne gerekiyordu ya?
Bu arada heavy tanklar tamam.
Gerçi ben şu prosesörü çakabilirim artık.
Verdim.
Bu prosesör
Heavy tankımız da şu an dolmakta.
muhteşem.
2700'e kadar yol var.
Şimdi şu ne? Engineering Press. Şu ne? Logic Press. Benim diğer press'e ihtiyacım var. Calculation Press yapmam lazım.
Nerede abi? Ha. Kenan?
Hı, duyuyorum.
Duyuyor musun beni? Bir sesin kesildi gibi oldu.
Aa, öyle mi? Şu an geliyor mu sesim?
Aynen. Aynen geliyor.
Ha tamam, sıkıntı yok.
Şuradan bir stack alacağım.
O bir tane daha oksijen kompresör veriyor görevin sonunda.
Güzel, güzel.
Güzel.
Lazım olur. Şunun yalnız bağlantısını keseceğim abi. Bu deli elektrik çekiyor.
Buradan aldık.
Şimdi bu calculation press'i şöyle koyacağım.
Şimdi benden termal kıyafetler istiyor.
Ne lazım onun için?
Abi bakacağım. Termalin malzemesi nedir? Yapılış muhtemelen aynıdır. Tarif olarak ama malzeme olarak
Abi bu bunları basa dursun. Ben göreve bakayım. Şimdi Me controller yapmak için Pure ne yaptık?
termal cloth.
Aynen Skystone.
Aslında zor değil.
Hı.
4 wool ve redstone'la yapılıyor.
Hı. Wool'umuz çok.
Hmm, çok aynen güzel. Ben bu işi çözerim. Bir iki takım yapıyorum abi.
Abi ondan iki takımı...
İkimize birer tane.
Ya, şimdilik bir takım yap. Görevi tamamla. Zaten onları ikişer takıma çıkaracağız biz.
Şey, ha şey giderken tamamlarız.
Hı hı.
Tamam, ben onlara bir girişeyim.
Yalnız ikimiz gidebilecek miyiz?
O da var.
O da var.
Acaba
Roket kaç kişilik? Benim bildiğim roket tek kişilik. İki tane roket yapmak zorunda mı kalacağız acaba?
vallahi öyle olursa bir tane yaparız. Eğer hani çok zorlayıcı bir şeyse aynen.
Ha, bir göreve bakalım.
Değilse sırayla gideriz ya. Bir tur sen binersin, bir tur ben binerim.
Zorlayıcı. O da olabilir.
<laughs> Aynen böyle bir.
<laughs> Bisiklet gibi diyorsun yani.
Aynen.
Şimdi ben calculation press yapmaya geldim buraya. Niye?
Bizim bir stack wool'umuz var ya.
Skystone almaya geldim ya.
Şuradan da biraz bir redstone alayım.
Şu mu lan? Yok. Şu mu? Skystone'ları nereye koydum ben ya? Şu mu? Aynen. 1, 2, 7, 8. Bunları ısıtıyor muyduk?
Şöyle bir deniyorum. Oluyor mu? Oluyor. Gayet güzel.
Burada ısınıyor mu bunlar?
Şimdi 4.
Şimdi yalnız iki tane var mı? Var. Olmaz mı ya? Mis gibi. Ha.
Şöyle netti 5.
Bu arada 21 olmuş. Bunu bir durdurayım. Yeter.
Şimdi
Sen buraya.
5 buna lazım.
Bunun yarısını koyalım.
8 buna 13.
Şöyle koysak bu otomatik basacak, bunları basacak.
7 buna 20.
Güzel ya, bu Inscriber'ın otomatiğini çıkartmışlar.
24. Vallahi güzel.
Ha, aynen.
Bana 24 tane lazım.
Basıyor kendi.
24 tane lazımsa.
5 tane yaptım. 19 tane kaldı. 19 kere 4 40, 36, 76 tane wool lazım. Wow.
Oha.
Hakikaten. Oha yani.
Burada ne var? Bistek vardı orada ya.
Aynen bir stack var.
Bir takım yapıyorsun değil mi?
Aynen bir takım yapıyorum.
Ha, bir takım yap ya. Abartma. Yetecek mi? Yetmezse koyunların yerini biliyoruz ya.
Aynen oraya gidip bir tur daha gezip geliriz.
Ben neye bakıyordum kardeşim? Kafa gitti.
Yetecek, 84 tane çıktı wool'umuz.
Güzel. Redstone zaten çok. Şunu alayım. Şimdi ne gerekiyordu bunun için? Me crafting terminal. Aynen şöyle. Kenan.
Oo. Evet.
Me geliyor abi.
Gayet güzel. Zaten fark ettim, ortalık panayıra döndü.
Şunu da çevireceğim. Me geliyor. Ama tabii şu anda 1K'lık var. Ben bunu bölüm arasında aslında büyütürüm senin içinde. Ben zaten kaç bölümdür şu Me'ye uğraşıyorum.
Aynen.
Gerçi onlar da görev en nihayetinde. Abi adam buraya koymuş.
E tabii.
Bu crafting table'a koymuş. Ali ne yapsın? Gideyim şurayı kullanayım bari.
Ha yok yok, ben tamam.
Yok ya, senin tamam olman.
Şimdi ben gideyim şu. Hatta bak.
Sana göre aşklar lay lay lom Kenan.
Bak gidiyorum, hatta dışarıda yapıyorum yani.
Yok yok. Tamam artık Me sistemde devrede abi.
Gayet güzel.
Hı.
O 19.
Şimdi bu Skystone'lar ne durumda? Benim pişti mi? Pişmiş. Güzel. Bunları yapabilecek miyim? Yani şurada bir crafting table var. Neydi abi bu? Me terminal değil. Neydi la? Me controller mıydı? Aynen.
Şimdi.
Aynen. Tak. iki tane de bunu da yaptım. Allah. Claim reward. Bunlar şeye yarıyordu. Şu aletleri genişletmeye yarıyordu. Aynen. Nasıl yapsak? Şuradan yapalım. Sıkıntı olmaz herhalde. Bir tane koysak yeter.
Gayet güzel. Pantola geldik.
Hop gitti. E benden başka ne istiyorsun? Tabii ya. 4K istiyor iki tane. Tabii tabii.
Ah.
Yapacağım.
Benim 4 wool'a daha ihtiyacım var.
Yok mu abi?
Bakıyorum bu neymiş?
Şimdi şundan yapmam lazım benim. Artık şunları bir mi'ye atayım.
Black wool bir tane. Aa, bizim gri wool'larımız vardı. Ben onu sandığa atmıştım. Bakıyorum.
Moss'u atayım. Obsidian'e atayım.
Gayet güzel. 3 burada var. Bir de black kabul ederse.
Seni atacağım. Seni atacağım. Seni atacağım. Calculation Press sen bende bir kal. Seni atacağım. Şimdi güzel bir planlama yapmak lazım. Şuradan şu basılmışları bir alayım.
Engineering, Calculation, Silikon. Şu silikonun birini alayım. Engineering alayım. Calculation alayım. Bu zaten calculation. Benim logic press'im şurada. Aynen.
Sıkıntı yok. Ben şeyde crafting table'da unutmuşum bir kısmını. Tamamdır. Görev halloldu diye tahmin ediyorum.
Bu da tamam. Şimdi bakıyoruz 4K. Bölüm arasında yapayım demiştim Kenan ama görev verdi.
Hı hı. Güzel.
Şimdi görev verince şimdi bundan bana 4 tane lazım. Pardon, 6 tane lazım. Ne eksik? Benim bir sürü pure Certus Quartz'ım yokmuş. Çünkü onları çevirdim. Allah beni bildiği gibi yapsın.
Oo. Sensörlü gözlüklerim nasıl?
Çılgın. Neredesin ya?
Buradayım. Nasıl?
Neyin sensörü oğlum o?
Bilmiyorum ki, değişikli bir aura sağladı vallahi böyle bir
Vay. <laughs> Adam gözlük seviyor ya. Vallahi gözlük seviyor.
şey gibi ama ya böyle bir. Hafize'nin ne gibi oğlum?
Mis. Abi ben yandım.
Yandın mı? Niye?
Yandım yandım hem de. Şunları atayım. Abi benim Certus'ta sıkıntım var ya.
Bir daha inelim mi abi? Ya da başka bir madene gidelim. Aynı seviyelerde.
Abi şuralarda bir hızlıca baksam diyeceğim ama yanımda torç yok. Biraz torç alayım. Gerçi bunu seed'inden çoğaltabiliyorum artık. Onu da çözdüm.
Oo.
Ama ha şurada var.
Var mı?
Şimdi kaç tane var? 33 tane var. Bunu bir alayım. Bunun yarısıyla 16 tanesiyle çoğaltayım.
Oo.
18 oldu.
Benden yeni kıyafetler istedi.
Abi onlar
Bakalım hangi malzemeyle.
bir sonraki seviye yanılmıyorsam seni biraz baladırabilir.
Burayı yaptık.
Altına doğru git abi o görevlerin.
Dash Thermal Cloud.
Oo, Dash burada yok abi.
Aynen. Compress Dash istedi ya.
Abi Compressed Dash için Mars'a gitmemiz lazım Kenan.
Yuh.
Ben öyle biliyorum aynen.
Harbi mi?
Mars ya ne olacak yani? Mars hep gittiğimiz yer.
Yani ingotu varsa sıkıntı yok diyor ama tabii ingotu nerede? Şöyle bir bakayım diğer görevlere.
Yani onun daha görevleri var da o taraftan giden.
Var var, daha var. Paraşüt yapmamı istiyor benden.
Ha mantıklı.
Güzel bakayım. Kolaydır muhtemelen diye tahmin ediyorum.
Aynen. Wool istiyor galiba o da. Emin değilim ama.
O. 3 tane string, sıkıntı yok. Canvas istiyor. Tamam.
Canvas nasıl yapılıyormuş?
Kaç? 4 string pardon 5 string, 2 tane de şey stick.
Güzel.
Bundan bana 3 tane istiyorsa
Şimdilik şunu şuraya koyacağım.
15, 3 daha 18 tane ip bulmam lazım. İpimiz vardı diye tahmin ediyorum.
Örümceklerden çıkıyordu ama.
Bakıyorum burada ne kadar. O gayet değil.
Var mı?
<laughs> Yokmuş.
Kaç tane?
7 tane varmış.
Kaç tane lazım sana?
18 tane lazım.
Şimdi. Hani şu fiberleri ektik ya.
Aynen.
Abi bir uyusak ya.
Hı hı. Uyuyalım. Ben yatağın oradayım zaten, yattım direkt.
Bir uyu. Aynen. Bir uyu. Sana 18 ibi nasıl bulurum? Sana şimdi göstereceğim.
Şey var.
Dur. Şunları bir alayım. Biraz daha fiber vardı burada. Minin içinde. Mi var?
Bonlardan falan çıkıyor muydu? Yok, bondan bon yok çıkıyordu.
Ha, 41. Tamam, bendeymiş abi. Şimdi bundan kaç tane yapabilirim ona bakayım. Abi sana bir 13 tane daha yaptım. Gel.
13 gayet güzel. 20 yetiyor zaten bana.
Yetiyor mu?
Aynen. Gayet eline sağlık.
Al o zaman.
18 taneydi.
Benim... Abi bu hempler niye yavaş büyüyor ya? Bunlar olmuş mu? Daha olmamış herhalde, bakayım. Yok, daha olmamış. Yüzde kaç bu? %74. Az daha pişin. Elektrik durumumuz nasıl acaba? Bakayım. Full. Neden? Bu arkadaş üretiyor çünkü. Güzel. Abi Growth Accelerator'lar deli yiyor ya. Bunlar ne durumda?
Vallahi 3.
Hadi oğlum. Oldunuz mu siz? Daha olmamış. Oğlum 91. Ol artık.
Gayet güzel. Burada olay nedir? Gayet güzel.
Oldu. Bence oldu artık.
Paraşütümüz de geliyor. Tamamdır. Gayet güvenli bir şekilde uçabiliriz.
Uçabilir miyim? Aynen.
O şimdi bize renk renk paraşütler veriyor bak.
K.
Ne renk alalım?
Ne renkler var?
Valla siyah var, mavi var, gri var, pembe var. Ne yapalım?
Abi bana siyah ver.
Siyah. Hop aldım.
Şu 6 tane. Şimdi 4K yapmak için. Değil mi?
Şöyle tamamdır.
Evet. 4K'sı. Bunu herhalde Calculation press 1. Ne bitti? Ne bitti?
Ne bitti?
Quartz glass bitti.
Şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Bizden 4 tüp yemek istiyor.
Ne yemekleri abi?
Valla can of food demiş.
Tamam.
Şeylerimiz var. Beşer tane ama dolu mu boş mu?
Şu nedir quartzları alacağız. 16 tane. Bakayım. Yemek tüpü mü?
Aynen. Şurada onar tane var.
Bir al bakalım üstüne.
Ama bunları
Kabul edecek mi? Yoksa yapmanı mı istiyor.
Sayacak mı?
Ay konuşamadım.
Ya da olanları mı dolduracağım? Allah Allah. Saymadı.
Bir bakayım.
4 tane farklı can of food.
Hangi? O 5 tane yapmışsın orada sen görev.
Hepsinden beşer tane.
Bravo. Bunları ben toplayabilirim Kenan. Görevleri de.
Topla abi.
Lazım olan bir şey varsa içinden gel al.
İçinden valla şu an yok.
Oksijen pipe falan var. O sensörlü gözlük benim de oldu.
O aynen güzel.
Ben şu maviyi alayım. Canon Food. He, şimdi Kenan.
Hı.
Abi bak bunu elmalı versiyonu var.
Hı hı.
Biri elma ile olacak. Biri havuçlu olacak. Ben sana söyleyeyim.
Aa, evet evet.
Biri karpuzlu olacak. Biri de yanılmıyorsam patates bunun.
Aynen.
Aynen patates.
Ben de buldum şimdi elma, havuç, karpuz, patates. Dediğin gibi aynen. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Biz patates durumunu çözmüş müydük?
Şimdi elmayı yaparsın. Hadi elmayı ağaçları kır kur bulursun. Yok patates yok işte ortalıkta.
Patates de yok. O zaman biz bunu biraz askıya alalım ya.
Aynen patates havuç yok.
Ben bunları geri koyayım. Elimizde zaten 40 tüp var.
Hı.
İkişer tane istiyor. Onar tane şey bulmamız lazım. Elma, havuç, patates, karpuz. Onları bakalım. Tamamladıkça onları halledelim. O biraz
Abi bir kere bulsak zaten suluya suluya biz o işi çözer. Ama Van'da yapmaz mıyız ya?
Van'da da yaparız da. Aynen.
Iron ve... Ben de şu görevi tamamlayayım.
Hmm.
Bölümü sonlandıralım. Artık bundan sonra mi'deyiz Kenan.
Aynen güzel. O güzel oldu.
Beklerim.
Ben de şu an jeneratörleri falan yapmam istiyor. Ender Tank, Pump, Lava Generator.
Ender Tank yapabilir misin?
Valla bilmiyorum. Bakacağız şimdi nedir.
Ender Tank için Blaze var ama şey yok. Ender Eye yok. Kaç tane Ender Eye gerekiyordu onun için?
Bir tane Ender Pearl istiyor.
Şunları bir atayım. 4K. Ama onlardan ikişer tane yapmamızı istiyordu.
Dur. Sayıya hiç bakmadım aynen.
Aynen iki tane.
Aynen iki tane.
Tamam ben buraya 4K'lıkları da koydum. Sen de şimdi şu görevleri bir tamamla Kenan.
Bir açayım şimdi kitabımda ne var ne yok.
Bir tane. Ben storage'i 9'a kadar getirdim.
Gayet güzel. Üç tane almadığım görev var. Aynen.
Buradan bir tane 1K'lık verdi bana. Sende de bir tane 1K'lık fazladan verecek. At onu da sisteme. Artık bundan sonra sistemdeyiz.
Aldım. Aldım.
Bu nasıl yapılıyordu ya?
Aldım.
Şöyle mi yapılıyordu? Dur bakayım.
Ben bunları Mi'ye aktarıyorum.
Abi artık mideyiz.
Orada. Aynen Mi güzel oldu. Şöyle bırakayım bunları da.
Şöyle mi yapılıyordu? Yok. Bundan sonra mideyiz kardeşim.
Aynen gayet güzel. Enerji sıkıntımız var mı peki?
Yok abi şu yaptığımız şey vardı ya.
Yapalım.
Dinamo.
Dinamo.
Aynen o şeyden pompalatıyorum ben ona.
Aynen.
Hiç acımıyor.
Aa güzel.
Aha.
Hatta şunun kablosunu da kırdık mı?
Şöyle.
Enerjisi.
Olmadı şey yapabiliyor muyuz? Solar panel falan. Öyle şeyler işimiz.
İşte sen şimdi lav paneli yapacaksın. O lav zamazingoları zaten o işe yarıyor.
Hı hı. Hı, güzel. Gayet güzel. Onları halledeceğiz.
Evet Kenancığım, bence bu bölümün de sonuna geldik. Gayet güzel iş yaptık bence.
Aynen. Güzel güzel. Uzaya doğru iyi iyi böyle ilerliyoruz yani.
Gidiyoruz, gidiyoruz kesinlikle.
Evet. Gelecek.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.